21 Ağustos 1922'de Atatürk ajanslara ÇAY PARTİSİ vereceği haberinin geçilmesini istedi. Düşman kuvvetleri böylece savaşın başlayacağını anlamadı. Kendisi çoktan Konya üzerinden otomobille cepheye doğru yola çıkmıştı. Her tarafta casuslar vardı. Bu sebeple Mustafa Kemal, Isparta, Burdur, Akşehir, Konya ile yapılan tüm haberleşmeye sansür koydurmuştu. 26 Ağustos 1922'de Kocatepe'de mevzilendi. Olur da işler yolunda gitmezse Eğirdir'den cepheye sevkiyat yapılabilmesi ve ordunun Toroslara çekilerek yeniden toparlanıp düşmana saldırmasını içeren bir önlem planı da vardı. Neyse ki Türk ordusu Yunan'ı Sivrihisar Polatlı mevkiinde durdurdu. Sonra Eskişehir Afyonkarahisar hattına çekilmesini sağladı. Atatürk'ün ÇAY PARTİSİ benzetmesi yerindeydi. Topraklarında özgür ve gururlu insanlar manzaralara bakıp çaylarını yudumlarken aslında o ÇAY PARTİSİ her gün gerçekleşiyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.